Sekiz aydır sahadayız, sekiz aydır halkımızla iç içeyiz, halkımızla bir aradayız. Hem bu kentte bağımsız anket firmalarının yaptığı araştırmalar hem de bizim sekiz aylık sahadan bir gözlemimiz var. Bu gözlem Akdeniz, Toroslar ve Tarsus ilçelerini kendi öz gücümüzle kazanıyoruz. Bunun yanı sıra Yenişehir, Mezitli, Silifke ve Büyükşehir'de DEM Parti'nin içerisinde olmadığı hiçbir hesabın tutmadığını açıkça gördük. Bizler DEM Parti olarak kent uzlaşısı kapsamında bu kentte yaşayan, bu kentte siyaset yapan, bu kenti yönetmek isteyen bütün kesimlerle, bütün çevrelerle, bütün siyasi partilerle demokrasi, özgürlük ve barış ilkeleri çerçevesinde bir araya gelmekten çekinmiyoruz. DEM Parti olarak bu kenti yönetmeye talibiz. Bu kenti kent uzlaşısı kapsamında bu kentte yaşayan bütün dinamiklerle birlikte yönetmek istiyoruz. Bu kenti bizimle birlikte yönetmek isteyen bütün siyasi çevrelere açık çağrımızdır. Kent uzlaşısına, bu halkın demokratik taleplerine kapalı olan hiçbir aday kapımızı çalmasın. Mersin'de zaman bizden yana, Mersin'de halk DEM Partisi'nden yana.